Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Dördüncü sınıf Türkçe bu haftanın konu tarama testinin soru çözümleriyle beraberiz. Evet çocuklar, birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir metnimiz var. Bizden bu metnin konusunu bulmamız isteniyor soruda çocuklar. Önce metnimizi okuyalım beraber. Yaşamın temelini oluşturur. Ağaçları bize oksijen sağlar. Nehirleri su, bitkileri ise gıda kaynağımızdır. Kuşlar ve hayvanlar ile ekosistemi dengeler. Ona saygı duymak ve korumak sağlığımız ve gezegenimiz için önemlidir. Şimdi bu okuduğumuz metnin konusunu bulacağız çocuklar. Metnin konusunu bulurken ne diyorduk? Bu metin bize ne anlatıyor? Şimdi metin bize bakın ağaçları anlatıyor, nehirleri anlatıyor, bitkileri anlatıyor çocuklar. Kuşları ve hayvanları anlatıyor. Bakın hepsinin bir bütün olarak anlatıyor. Şimdi A seçeneğindeki çocuk ne demiş? Bize hayvanların önemini anlatıyor. Bu yeterli olur mu metnin konusu için? Hayır. Peki C seçeneğine bakın. Çocuk ne diyor? Suyun önemini anlatıyor. Bakın bunu da anlatıyor ama dahası da var değil mi? Sadece bunu söylemek yeterli değil. Peki ormanları mı anlatıyor sadece? Bunu da anlatmıyor sadece. Bunların hepsini birlikte anlatıyor çocuklar ve hepsinin birlikte öneminden bahsediyor. O zaman metnin konusunu bulurken ne diyeceğiz? Bu metin bize doğanın önemini, yani hayvanların, suyun, ormanların birleşerek oluşturduğu doğanın önemini anlatıyor dememiz gerekir çocuklar. Cevabımız B seçeneği olmalı. Yine bir metnimiz var. Bu defa okuma metninin ana fikrini bulmamızı istiyor. Çocuklar biz ana fikri bulurken ne diyorduk? Bu metin bize nasıl bir mesaj veriyor değil mi çocuklar? Veya bu metin neden yazılmış? Bu metni yazarken yazar bize ne anlatmak istiyor? Nasıl bir ders vermek istiyor? Neye dikkat etmemizi istiyor? Bu metinden ne almamızı istiyor? Nasıl bir ders almamızı istiyor? Sorularını sorduğumuz zaman aldığımız cevap, metinden aldığımız cevap ne olacaktır çocuklar? Bu metnin ana fikri olacaktır. Evet, şimdi metnimizi okuyalım beraber. Bilgisayar ve internet günümüzde hayatımızın vazgeç- vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bilgisayarlar oyun oynamaktan ödev yapmaya, resim çizmekten kitap okumaya birçok farklı amaç için kullanılabilir.
Ancak bilgisayar kullanırken güvenliğimize dikkat etmeli. Bilmediğimiz kaynaklardan gelen bağlantılara tıklamamalıyız. Bilgisayar ve internet öğrenmek ve eğlenmek için harika araçlardır. Ancak onları kullanırken sorumlu bir şekilde kullanmalıyız. Evet, şimdi seçeneklerimizi okuyalım. Bakalım hangi seçenekte metnin ana fikri bize doğru verilmiş. Bilgisayar ve internet zararlı araçlardır. Hayır, böyle bir sonuca ulaşamayız değil mi bu metinden? Bilgisayar ve internetten sadece ödevlerimizi yapmalıyız. Sadece ödevlerimizi değil, çok farklı etkinliklerde kullanılabiliyor. Bilgisayar ve interneti kullanarak farklı etkinlikler yapabiliriz. Evet, yapabiliriz ama metnin ana fikri o değil. Bilgisayar ve internet faydalı araçlardır ama kullanımında dikkat etmemiz gereken konular vardır. Evet, metnin ana fikri bu değil mi çocuklar? Bilgisayar ve internet bizim hayatımız için faydalı ama kullanırken ne yapacağız? Dikkat edeceğiz veya sorumlu davranacağız çocuklar. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, üçüncü sorumuz. Atasözleri hem gerçek hem de mecaz anlamda kullanılabilen öğüt verici sözlerdir. Evet çocuklar, atasözlerini biz iki grupta inceleyebiliriz. Hatta üç grupta da inceleyebiliriz. Ne diyoruz bunlara biz? Gerçek anlamda kullanılan atasözleri, hem gerçek hem mecaz anlamda kullanılabilen atasözleri, bir de mecaz anlamda kullanılan atasözleri var değil mi çocuklar? Yani bir atasözüne, atasözünü incelediğimiz zaman çocuklar, atasözünde kullanılan kelimeler eğer gerçek anlamda kullanılmış ise bu atasözlerine gerçek anlamlı atasözleri diyoruz. Eğer kelimeler mecaz anlamda kullanılmış ise bu defa ne diyoruz çocuklar? Mecaz anlamlı atasözleri diyoruz. Şimdi okuyalım sırayla. Buna göre diyor atasözlerinden hangileri gerçek anlamda kullanılan atasözlerine örnek olur? Yani biz neyi bulacağız çocuklar? Gerçek anlamda kullanılan atasözlerini bulacağız. Şimdi okuyalım. Akıl akıldan üstündür. Evet. Akıl yani insan aklı birbirinden daha üstün olabilir. Yani burada bir mecaz anlatım var mı çocuklar? Hayır. O zaman ne diyeceğiz bu? Gerçek anlamlıdır diyeceğiz değil mi çocuklar? Evet. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Evet çocuklar, biz ağzımızda bal bal dediğimiz zaman ağzımız tatlanır mı? Tatlanmaz. O zaman bu da nedir? Gerçek anlamdadır. Peki rüzgar eken fırtına biçer. Çocuklar, rüzgar ekilir mi?
Veya fırtına biçilir mi? İkisi de olmaz değil mi? O zaman ne diyeceğiz? Hem ekmek hem de biçmek burada rüzgarı ekmek ve fırtına biçmek gerçek anlamlarında kullanılmamış. Yani biz gerçek anlam, mecaz anlam anlatırken ne demiştik? Yani gerçek hayatta olabilecekse eğer buna gerçek diyoruz. Ama olma ihtimali yoksa buna ne diyoruz? Mecaz diyoruz değil mi çocuklar? Yani farklı bir anlam kazandı artık diyoruz. O zaman bu ne olur? Mecaz anlamlı olur değil mi çocuklar? Peki atasözlerinden hangileri gerçek anlamda kullanılmıştır? bir ve üçteki atasözleri gerçek anlamda kullanılmıştır deriz çocuklar. Dördüncü sorumuz. Atasözlerinin birçoğu yazıldığı anlamda değil, mecaz anlamda kullanılır. Örnek demiş, bakın boş bırakmış. Tahtada noktalı yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi gelmelidir? Şimdi bakacağız ve neyi bulmaya çalışacağız çocuklar? Mecaz anlamlı olan atasözünü bulmaya çalışacağız. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Çocuklar bir elin bir, bir şeyi var mı? Bir sesi olabilir mi? Ama iki elin sesi olabilir. O zaman nedir bu? Gerçek anlamlıdır çocuklar. Arpa eken buğday biçmez. Çocuklar arpa eken ne biçer? Buğday biçer değil mi? Şey, arpa biçer. O zaman arpa eken buğday biçmez. E bu da ne olur? Gerçek olur. Hamama giren terler. Hamama giren terler. Evet, bu da doğru. Gerçekte de biz hamama girdiğimiz zaman terlemiyor muyuz çocuklar? Evet. Peki üzüm üzüme baka baka mı kararır çocuklar? Yani tarlada üzüm yetiştiricileri üzümün kararmasını böyle birbirine bakarak mı olmasını bekliyor? Hayır. Bu güneş enerjisi sayesinde oluyor değil mi? Veya topraktan aldıkları, evet, vitaminler sayesinde üzümler olgunlaşıp bir süre sonra evet renk değişimine uğruyor. O zaman bu atasözümüz ne olur? Evet, mecaz anlamlı bir atasözü olur. Cevabımız D seçeneği olmalı. Son sorumuz çocuklar. Aşağıda verilen atasözleri gerçek anlamda kullanılmış ise kutucuğa G yazacağız. Mecaz anlamda kullanılmış ise M yazacağız kutucuklarımıza. Hadi bakalım. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Çocuklar dağ dağa kavuşabilir mi? Kavuşamaz. Ama insan insana ne yapabilir? Kavuşabilir. O zaman bu gerçek anlamlı bir atasözüdür. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Çocuklar, bir insanın küle muhtaç olması Yani gerçek hayatta bunun e, olması mümkün mü? Hayır. O zaman burada gerçek anlamın dışında bize ne anlatmaya çalışıyor? Farklı bir anlam kazandırmaya, farklı bir e, öğüt vermeye çalışıyor. O zaman buna ne diyeceğiz? Mecaz anlamlı diyeceğiz. Peki damlaya damlaya göl olur. Çocuklar, damlaya damlaya göl olma gerçek hayatta çok ihtimali var mı? Hayır. O zaman ne diyeceğiz buna da? Mecaz anlamlı atasözü diyeceğiz. Evet, bakın kutucukların hali hangisi gibi oldu? Gerçek, mecaz, mecaz şeklinde oldu. Evet. Cevabımız A seçeneği olur. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testini tamamladık, soru çözümlerini. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.